Sahibi olduğu, kanun tasarısının sahibi olduğu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kanunlaştırdığı, Sayın Ahmet Necdet Sezer'in onaylayarak artık kamudaki işe alımların tamamen liyakat esasına göre olmasının teminatı olan K P S S sistemiyle yerine oraya bir mülakat dayatanların, partizanlık dayatanların, liyakate değil sadakate önem verenlerin ve subjektif kriterlerle devlete memur, öğretmen seçenlerin ülkeyi getirdiği nokta ortada. Bugünlerde bir yandan mülakatın kaldırılmasına verilen sözün terk edildiğini ve uygulanmayacağını, bir yandan hiçbir kusurları olmadığı halde atanamayan öğretmenler diye adlandırılan atanmayan öğretmenlerin beklediklerinin dörtte biri oranda atama ilan edilmiş olmasının, bir yandan da on yıldır çalışıyoruz deyip yedi günde görüş bildirin dedikleri müfredatın yarattığı endişeler ortada. Herhalde bunu açıklamak için en doğru kürsü ve en doğru yer burasıdır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'ndan bir gün önce İstanbul'da tüm atanmayan öğretmenleri, tüm mülakat mağdurlarını, tüm müfredattan endişe duyanları, laik eğitim isteyenleri ve çağdaş cumhuriyet için çağdaş eğitim talep edenleri İstanbul'da saat on üçte Saraçhane Meydanı'na bekliyoruz. Onların Onların sesini duyuracağız, onları dinleyeceğiz, onların sesine ses olacağız ve bir büyük mücadelenin ateşini hep birlikte yakacağız. Yaşasın Cumhuriyeti var eden değerler. Yaşasın Cumhuriyetin değerini savunan.